Zaten anlattı. Ee, bu silah atışta neler yapılacak, nelere dikkat edilecek. Ee, şimdi burada en önemli husus arkadaşlar, buraya geçtiğimiz zaman e, özellikle arkadaşlar bir iki üç dakika sessiz olur musunuz? iki üç dakika sessiz olalım, ondan sonra e, şey yapalım. Şimdi arkadaşlar burada e, geçmişteki o tecrübelerimize dayanarak da söylüyoruz özellikle. E, arkadaşlar lütfen şu tabancada e, oraya girdiğiniz zaman eğer arıza çıkarsa, arıza çıktığında arıza var demeniz yeterli. E, şimdi arıza var demeniz yeterli diyoruz ama şimdi oraya varınca belli bir heyecan oluyor. Özellikle bayan arkadaşlarda. Oraya vardığımızda e, sağ elle atış yapanlar sol eli, tam tersi atış yapanlar da tam tersi eli yukarıya da kaldırabilir. Şu şekilde. O ne demek arkadaşlar? Buraya bakarsanız atış sesini dinleyin arkadaşlar. Şuraya, şurayı bir dinleyin. Bak işte bu şekilde olduğu zaman sıkıntılar oluyor. Arka, niye hocamız attırıyor ki hem ses dinleyin hem beni dinleyin. Oraya gittiğiniz zaman yanlış yapmaya arkadaşlar bunun geriye dönüşü yok bak. Yaralama, ölüm hadisesi, bak bunlar zaman zaman yaşanabiliyor. Biz bunu e, yaşatmayacağız. A- amacımız şeyimiz bu. Anladınız mı arkadaşlar? Sanki biraz daha şey gibi. Anladık ama etkili iletişim dersinde vardı ya, anladık ama tamam ama. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, oraya geçtiğim zaman arıza var deyince ne yapıyoruz? Ya elimizi kaldırıyoruz ya arıza var diyoruz. Değil mi? Var, bir şey olmaz. Arkadaşlar bir de şu silah hiçbir zaman hedeften başka yeri göstermesin. Namlusu, ucu. Hiçbir zaman. Ne sağa ne solu. Burada çok yorulan arkadaşımız varsa, bayanlar diyelim yoruldu, örnek söylüyorum, çok oluyor. Sadece aşağıya doğru kırk beş dereceyle indirebilirsin namluyu. Ama bazen de en büyük hata şu, e, en büyük hatanız şu arkadaşlar, zaman zaman bunlar yaşanıyor. Biz şimdi tabanca atış yapıyoruz. Tabanca tutukluk yaptı ya da diyelim ki e, tetiğe bastığımız halde atmadı. Hocam diyor. Şu hareketi yaptığınız zaman e, arkadaşlar orada sert tavırla karşılaşırsınız, haberiniz olsun. Kesinlikle öyle bir şey yapmayacağız. Bir de az önce hocamız da söyledi, ben bir kez daha söylüyorum. Bak şu mekanizma gidip geliyor arkadaşlar. Mekanizmanın gidip gelmesi demek elinizin kesilmesi demek. Şöyle kenara durur musun az bir şey? Arkadaşlar bak. Şu mekanizma gidip geliyor. Görüyor musunuz? Sizin elinizi bak şurası keser. Yani burada e, dikiş atılan arkadaşlarımız olduğu zaman zamanında şu geriye doğru geldiği zaman görüyor musunuz? Kesinlikle burası elinizi keser arkadaşlar. Üst tarafını keser. Biz ne yapacağız? Bunu engelleyeceğiz. Böyle bir şey olmayacak. Biraz daha alttan tutacağız. Şöyle tutuyor arkadaşımız. Görüyor musunuz? Tutuş şu arkadaşlar.
Anladınız mı? Gördünüz mü? Yani eğer bunları uyarsak şu e, zaten hocamızın anlattığı e, diğer taraflarla birlikte sağ salim kimseye bir şey olmadan atışımızı yaparız. Zarar görmeyiz. Bazı arkadaşlar kendine çok aşırı falan güvenebilir. Ben attım, çok attım, çok tabanca kullandım diye hiç de güvenmesin arkadaşlar. Burada basit bir hata sıkıntı e, sıkıntıya götürür. O basit hatayı yapmasın. Aşırı kendine güven bazen sıkıntılar çıkartıyor. Kendimize güveneceğiz ama aşırı güvenmeyeceğiz. Tamam. Hepinize başarılar. Soracağınız bir soru var mı arkadaşlar? Bu atışlarla ilgili e, ya da işte atış sınavıyla ilgili burada en azından sizlere söylemiş olalım. Yok değil mi? Tamam.